Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ülker'in Dubai Çikolatasını deniyoruz. Ben orijinali denemiştim. Şimdi Ülker'inkini buldum. Ülker'inkini deneyeceğiz beraber. Şunu. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Süre yetmediği için ayrı ayrı çekeceğim videoları. Şimdi hemen açalım. Bu arada paketi böyle. İnşallah bunun tadı da güzeldir. Orijinalini çok beğenmiştim. 10 vermiştim puan olarak. Bakalım. Burası. Çok güzel kokuyor yalnız. Görünüşü böyle. Şöyle şey yapayım. Ortadan ikiye böleceğim şimdi inşallah. Güzeldir. Siz de şöyle görün. Arkadaşlar içi böyle. Orijinalini denediğimde böyle içinden şeyi, o iç dolgusu fışkırmıştı. Bunda öyle olmadı nedense. Şimdi tadına bakacağım. Bakın şöyle içini göstereyim. Şimdi değil mi? Çok güzel. Bayıldım. Çok güzel arkadaşlar. Ama orijinali kadar değil. Çok güzel. Orijinali gibi. Çok güzel arkadaşlar. Neredeyse orijinalinden hiçbir farkı yok. Çok güzel. Normalde böyle orijinali daha işte dolgusu daha fazla oluyor. Bunda biraz az olsa da tadı aynı. Çok beğendim. Çok güzel. Eğer orijinali bulamıyorsanız kesinlikle bu Ülker'inkini deneyin. Bayıldım şu an. Aralarındaki tek fark orijinalin üstünde boya oluyor. Bir de iç dolgusu daha fazla oluyor. Sadece bunda onlar yok. Ama sanki tat olarak da birazcık fark var. Orijinali biraz daha güzel ama bu da çok güzel. Bayıldım. Bence kesinlikle deneyin arkadaşlar eğer merak ediyorsanız. Yani ben öneriyorum.
İçinden o iç dolgusu daha fazla olsaydı daha güzel olurdu. Ama böyle de çok güzel. Böyle. Yani bu da fena değil ama şöyle bu paketteki gibi çok fazla değil. Böyle. Yani ben çok beğendim. Bence deneyin. Bayıldım. Bunu kesinlikle deneyin arkadaşlar. Anneme de denettireyim. Ya da onu başka bir videoda mı denettireyim? Bir dakika hemen geliyorum. Ya da neyse onu sonra denettiririm. Yani çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Gelirse onu da denettiririm. Yani ben 10 üzerinden buna 9 veririm. Tek puan kırmam. Orijinalinin tadı daha güzel. Bunda bir farklılık var yani. Mesela şöyle o orijinalin iç dolgusu daha fazla olduğu için tadı daha güzel. Ama bunun da hakkını yiyemem. Bu da 10 üzerinden 9. Yani çok bir fark yok. Ya da 8 mi versem? 9 veriyorum ben ya. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben markette çikolata bölümüne girerken inşallah Dubai çikolatası gelmiştir dedim. Girdim, bunu görünce hemen koştum. 2 tane aldım. Normalde bir tane aldım. Sonra giderken bir tane raf vardı. Orada çikolatalar vardı. İnşallah burada da vardır dedim, yokmuş. Ama bir tane çocuk alıp oraya bırakmış. Orada gördüm, bir tane daha aldım. Çok güzel. Yani iyi ki 2 tane almışım arkadaşlar. O zaman bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videomda ne deneyeceğimi göstermeyeceğim. O sürpriz olsun. Ben Dubai çikolatasına 10 üzerinden 9 veriyorum. Şöyle almak isteyenler için tekrardan bir göstereyim. Bu şekilde. Zaten şurada meşhur Dubai çikolatası yazıyor. Çok güzel. Ben bayıldım. Tavsiye ediyorum. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.